Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bu gene yakın oldu. Heh. Koyayım şimdi.
He he. Arkadaşlar Rümeysa bugün Antep'in meşhur çorbası. Bu nohut çok olabilir, bir kase kadarı alt kalsın, tamam mı?
Tamam.
Ben gidiyorum şimdi. Antep çorbası yapacak arkadaşlar. Hani yaptığım var ya her zamanki. Şimdi iyi oldu. Karıştır, iyice bunu kaynayana kadar karıştır, tamam mı? Çırp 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 çırp. Çırp. Çırp çırp.
Ay, tamam git hadi sen öyle.
Evet, tabak kalmasın içinde. Kaynayınca suyu koyacağım. Patates tavuğu koyacağım, nohutu koyacağım, gene karıştıracağım.
Gene kaynayana kadar bekleyeceğim.
Hey, o zaman çabuk kaynar. Şimdi nohut falan buzlu ya.
Tamam. Tamam.
Belki buzu şey olabilir. Kaynadıktan sonra onu alacaksın. Buraya koyacaksın, altını kısacaksın. Arada bir karıştıracaksın ama.
Tamam tamam. Tamam.
Hadi.
Evet. Bugün annemle yemek ayrımı yaptık. Annem içeride acılı ekmek yapacakmış.
Hepsi iyi oldu.
İşte ben çorba yapacağım. Sonra neydi onun adı? Sote yapacağım. Bir de pilav yapacağım. Annem de içeride şey yapacak. Ekmeği yapacak. Ekmek geçen yapmıştı. Bayağı güzel olmuştu. Tekrar yapacak işte. Öyle. Sizde ne var ne yok? Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bugün annem evde, yemeği annem yapar diye seviniyordum. Gene yemek bana kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Yaparız biz de. Elim de lezzetli. Haha. O gün şey yaptım. Neydi onun adı? Dün annem videosunu atmıştı zaten. Soğan gibi olan şeyin adı ha, pırasa. Pırasa yapmıştım. Gerçekten çok güzel olmuştu. Sadece annem yağını çok buldu. Yağını fazla koydum. Ben de farkındaydım. Ama gerçekten çok güzel olmuştu. Tam yetti. Az yaptım çünkü. Kalmasın diye. Tam yetti. Bayağı da güzeldi. Yedik.
Beğendiler. Öyle yani. Şimdi ay. Şimdi ay şu ilk önce suyunu koyacağım. Ay kesilmez umarım. Şöyle koyayım. Bir yandan da karıştırayım da. Şöyle. Hah. Kesilecek diye ödüm kopuyor gerçekten şu an var ya. Sonra bunu koyacağım. Şimdi çatır çatır dökülür. Evet, tamam. Bunu ay. Bunu çıkarayım. Şöyle. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi tekrardan karıştırmaya başlıyorum. Bunu biraz daha böyle kaynayana kadar karıştıracağım. Kaynadıktan sonra ocağa alacağım çünkü sote yapacağım. O zaman tekrar açarım.
He he. Arkadaşlar kuyruk yağı koyduk. Doğradım altına. Sote yapacak şimdi Rümeysa.
Ay dibine yapışıyor.
Yapışsın bir şey olmaz. Tut tencereyi tut. Karıştır.
Ay.
Yavaş. Çevir çevir. Heh.
Ay.
Kızım, çocuğum yapışır o. Şimdi bırakır kendini sulandığı zaman. Heh. Çevir. Heh, karıştır, karıştır. Kuyruk yağı koydum ki arkadaşlar sotede şey olsun diye. Lezzetli olsun diye. Göğüs ya hani. Kuru oluyor. Çorbayı da Rümeysa için yaptım zaten. O seviyor diye.
Allah'ım kalbim duracak şimdi yemin ederim.
Onu şey yaptıktan sonra bu çorbayı kenara al. Pilav pişir, tamam mı?
Allah'ım bana bir tane kardeş gönder.
Hadi hadi şimdi bak.
Sıkıntı stres yemin ederim var ya. Şimdi babam oruç, ezana da az kaldığı için böyle biraz stres oluyorum. Allah. Çorba da arada bir karıştırayım bunu. Kesilmesin sonra.
Malzemesi burada. Biber burada. Ay, zaten bundan sonra pilav yapacağım. Onu göstermeme gerek yok. Herkes pilavın nasıl yapıldığını biliyor zaten. Ah, sonra yeşillik doğrayacağım. Ay pardon, yeşillik temizleyeceğim, doğramayacağım. Şöyle. Ne konuşacağımı bilemedim şu an. Evet, şimdi koyuyorum malzemelerini. Suyunu çekti çünkü bayağı. Şöyle.
Şimdi tuzunu ve biberini atacağım. Yemekler ne kadar tuz atarsam atayım hep tuzsuz oluyor. Sanırım elimin ayarı iyi değil. Ay biber bitmiş bunda. Tamam, biberini de attım. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Şöyle. Evet. Evet, sonunda bunu altını kısayım şöyle. Kapağını şöyle kapatayım. Tamam. Çorba zaten kaynıyor. Onu kapatacağım altını. Pilav yapacağım şimdi. Sonra bir de yeşillikleri temizleyeceğim. Bu kadar. Sofrada görüşürüz.
Valla çorbanın kıvamı çok güzel olmuş arkadaşlar. Rumeysa'nın ellerine sağlık. Artık bundan sonra
Yok.
<laughs> Rumeysa'dan beklerik. <laughs> Of. Pilavı tuz attın mı?
Attım.
Soteyi.
Attım.
Gel hadi gel. Şu ayağını da sallama.
Oy, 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 oy. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Gel oğlum otur.
Ay Allah, bismillah.
Şuna bakayım oraya. Hı. Arkadaşlar bugünlük akşam yemeğimiz bu kadar.
Bak teşekkürler.
Bulgur pilavı, sote. Rümeysa ben çorba canım istiyordu. Rümeysa da seviyor diye. Ben de bundan yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.